Hanımlar merhaba, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ben de size hangi modeli anlatayım diye onun çabası içerisindeyim. Gri zeminim var yine. üç renk kullanacağım bugünkü modelime. yedi yüz yetmiş üç yeşilim var. beş yüz rengim var. Bir de doksan sekiz nolu rengim var. Birbirine çok güzel uyumlu oldular. Evet, modelimi birazcık çalıştım. E, vakit kazanma açısından, hani çok uzun olup da sizi sıkmama açısından zeminimi krem, e, grimle geçtim. Zemine uygun. Üstüne yedi yüz yetmiş üç yeşille şöyle bir ara yolu yaptım ve altı tane zürafamı da hazırladım. Şimdi altı tanenin üç tanesine geri dönüyorum hanımlar. Evet, zürafalarımı üstüne ayarlıyorum. Şimdi tek zürafaya düştüm hanımlar. Evet, tek zürafanın da içinden iğnemi batırdım, geriye aldım ve buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı biraz küçültmek istiyorum. Evet. Pırpırımın da içinden iğnemi batırdım. Tek dolamayla dik bir şekilde evet ipimi çektim ve yine tekrar aşağıya iniyorum. Bir pırpır daha yaptım. Eşit miktarda olsun. Eşit uzunlukta. Bunun da üstüne aynı şekilde çıkıyorum ve aşağıya iniyorum. Bu şekilde dört tane yapacağım.
Evet, bu tür modellerin kolay yönü ip kesmiyorsunuz hanımlar. Yeşili başlayınca sonuna kadar gidiyorsunuz. Bu da bize bir kolaylık oluyor. Bu da kolay bir model, zor değil ama çok gösterişli. Ütüye gelen ve desenli yazmalara da harika olabilecek bir model. Evet, yandaki her kutucuğa batıp aşağıya iniyorum hanımlar. Gayet net de gözüküyor. Evet, en son gri zürafaya dahi indim hanımlar. Şimdi tekrar buraya üç zürafa arası veriyorum. Ve iki tane de ara modelimi yapacağım. Zürafamı yapıyorum. Ve geri dönüyorum ikinci zürafaya. Bunu birçok defa anlattım ama tekrar bunda da eksik olmasın bu videoda da hanımlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni atmayı unutmayın hanımlar. Sizlerin desteklerine her zaman ihtiyacımız vardır. Biz emekçi hanımlara desteklerinizi eksik etmeyin. Sizlerden başka kimsemiz yok bizim. Evet, tekrar iki tane zürafamı yapıyorum. Geri dönüyorum. Evet, bu kadar kafi diye düşünüyorum. Kalan kısmını ben kendi başıma yapıp geleyim hanımlar. Bir tane daha yapmayı düşünüyorum. Çok boş kalsın istemiyorum model bezinde de olsa. Evet, alt yolumu hazırladım. Şimdi modelimi parmaklarımın arasına alıyorum ve buraya ilk yaptığım şöyle Evet. Şimdi karşıya geçiyorum. Şunu içine almak istemiyorum. Çok kalın olsun istemiyorum. Şöyle bir, nasıl diyeyim, iki zürafa kadar bir ara yapıyorum. Köprü ve geri dönüyorum. O ipi de onun içine alıyorum hanımlar. Evet, şimdi o ipi keseceğim. Çünkü kalın olsun istemiyorum burası. Ve şimdi buraya sık iğneler gelecek. Evet, iki, üç, dört, altı. Bunlar sayıyorum ki karşıya da yapacağım için oraya da sayacağım. Eşit olsun istiyorum. yedi ve sekiz dolgu yaptım hanımlar. Şimdi şu yeşile de iniyorum. Düğümümü attım ve modeli çevirerek karşıdaki yeşile batıyorum hanımlar. Tamamen üstünü kapatacak şekilde ve ipimi de birazcık büyük bırakıyorum. Şimdi ben karşıdakini de yapıp geleceğim hanımlar. Şuraya aynısından yapacağım. Evet, karşı tarafta yapacağım işlemleri yaptım hanımlar. Şimdi bu tarafı da beraber yaparak ilerleyelim. Şimdi bu ipi de, mor ipi de içine alarak alacak bir şekilde buraya bir düğüm atacağım. Atabilirsem. Şöyle. Şunu şöyle parmağımda kıstırayım. Bunu böyle tam köküne kadar getireyim. Evet, şimdi sıkıyorum hanımlar. Evet. Şimdi buraya bir pırpır yapacağım. Yine o alt ip içinde olsun istiyorum. Pırpırımı ayarladım ve yerleştiriyorum. Şimdi o ipten kurtulacağız hanımlar. Evet. Şimdi buraya on iki tane pırpır gelecek hanımlar. Şöyle hepsini eşit boyda yaparsak daha iyi olur.
Mor ipimizin üstüne diziyoruz hanımlar. Bakın tam şey yapmıyorum. Düğümümü sıkmıyorum. Birazcık uzun olduysa onu sıkarak küçültüyorum. Şöyle geriye dönerek düzeltelim hanımlar. Şöyle altını. Evet, beyaz olduğu için çok gözükmüyor. Evet, alt zeminimizi yaptık. Şimdi hanımlar burada hani o, burada bir ip bırakmıştık ya, isterseniz o ipi kesmeyin. O ipi kesmeyin. Orada dursun, içeride gizlemeye gerek yok o zaman. Ama o zaman da şey oluyor. Hani bu ipi iğneyle birlikte bırakıp şu kremleri yapıp onun üstünü dönmeniz gerekiyor. O da birazcık oyalıyor. Ben ötekinde öyle yapmıştım. Bunu da kestim. Şimdi burada ipimi bağlıyorum. Dediğim gibi eğer ipinizi kesmeyip üstünden de devam edebilirsiniz. Hani çiçekleri bitire bitire gitmiş olursunuz. Bu şekilde çiçekleri sonradan da alt yolu bitirip sonradan da ekleyebilirsiniz. Ama o zaman hem çiçekleri yapıp hem alt yolunu, krem yolunu yapa yapa gitmiş olursunuz. Bu da bir ek bilgi olsun. Öyle de olur, böyle de olur. O zaman çok ip kesip takmaya uğraşmazsınız. Şimdi dört tane pırpırımın üstünden zürafalarla geçtim. Şimdi o ara yere böyle gergin bir iple iniyoruz. Çok şey yapmayacağız. Aşağıya doğru birazcık ipimiz olsun istiyoruz. Ve bağladım aşağıya. Şimdi hemen yine yandaki zürafamı böyle yukarıya doğru çekerek zürafalarla devam ediyorum. Evet, dördüncüyü de yaptım. Yine tekrar aşağıya ineceğim. Evet, ayarladıktan sonra çekiyoruz hanımlar. Şöyle de elimizle gerisini düzeltelim.
Evet, aşağıya ineceğim tam köküne. Şöyle bakın. Çok da fazla büyük olmasın ip. Sonra da yeşile bir tutturmak istiyorum. Güçlü olsun diye. Hanımlar isterseniz buradan karşıya da geçebiliriz. Şuradan direkt karşıya geçip yapabiliriz. Sonradan ister kesin o ipi ister kesmeyin. Ben öncekinde kesmiştim. Evet, şöyle hemen oraya bağladım. Ve yine aynı işlemi yapıyorum. Evet, modelimizi hazırladık hanımlar. Şimdi şu aradaki kesikleri atıp modelimi tamamlayayım hanımlar. Evet, renkler birbirine çok güzel uydu. Evet. Modelim hazır. Bir ütüyle kendine gelir diye düşünüyorum. Ama şu an benim ütü yapacak hiç vaktim yok. Evet. Dediğim gibi şunları sayarsanız ikisinin içi eşit olur. Hatta bu içini sarı da yapabiliriz. Sonradan düşündüm. Daha da model kendini gösterir diye düşünüyorum. Evet. İp no'larımı verdim. Bundaki vereceğim bilgileri de verdim. Fiyatta yazmayla birlikte dört yüz elli T L olacağını düşünüyorum o aralıkta. Çünkü kolay bir model değil. Uğraşması çok. Evet, gördüğünüz gibi zaten bu bir başlı başına oya. Evet. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. İzleyenlerden Rabbim razı olsun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.